Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada sadece bir seçimi konuşmak ya da bir süreci değerlendirmek için değil, aynı zamanda birlikte verilen bir mücadelenin, dökülen terin ve gösterilen vefanın adını koymak için bir araya geldik. Çünkü bizler sıradan bir seçim çalışmasının değil, inandığımız değerler uğruna verilen bir emek ve birlik mücadelesinin tarafı olduk. Partimizin birliği, beraberliği ve geleceği adını adına yaptığımız istişareler sonucunda bu süreçte adaylığını açıklayan değerli yol arkadaşım Sinan Karakoç'u destekleme kararı aldık. İnanıyorum ki Sinan Karakoç örgütümüzü daha ileriye taşıyacak, partimizin gücünü Kozan'da daha da büyütecek ve halkımıza umut olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi için emek veren yöneticilerime ve tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Bu süreçte birlik ve beraberliğimizin daim olmasını temenni ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz, sevgili yol arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şanlı tarihi ve köklü mücadelesini mücadelesinden güçlü olarak çıktığımız bu yolda bugün çok önemli ve anlamlı bir kamuoyuyla paylaşmak için buradayız. Bildiğiniz üzere partimizin Kozan İlçe Başkanlığı için ayrı ayrı adaylık süreçlerimizi açıklamıştık. Ancak yaptığımız görüştü, görüşmeler, istişareler ve, ve örgütümüzün ortak talepleri doğrultusunda birlikten doğan güce inanarak adaylık süreçlerimizi birleştirme kararı aldık. Bizler için kişisel hırslar ve bireysel hesaplar hiçbir zaman ön planda olmadı. Bizim önceliğimiz her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerini en güçlü şekilde temsil etmek, Kozan halkımıza umut olmak ve partimizi yerelde iktidara taşıyacak güçlü örgüt yapısını kurmaktır. Bugün aldığımız bu karar aslında birliğin, dayanışmanın ve ortak aklın zaferidir. Hep birlikte omuz omuza partimizin gücünü artıracak, Kozan'da siyasetin dili olarak sevgi, saygı, dayanışma hakim kılacağız. Göreve geldikten sonraki süreçte halkımızın sorunlarını dinleyen, çözüm üreten bir yönetim anlayışı, gençlerimizin ve kadınlarımızın daha etkin rol aldığı katılımcı bir örgüt, parti içi dayanışmayı en üst seviyeye çıkaran bir birlik ruhu, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında partimizi iktidara taşıyacak güçlü bir mücadele en temel hedeflerimiz olacaktır. Kozan köklü tarihiyle, üretken insanıyla, gençliğiyle ve geleceğiyle olan inancıyla çok daha iyisini hak ediyor. Bizler bu inançla ilçemizde partimizi daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Şunu açık yüreklilikle ifade ediyoruz ki bu yol sadece bizim yolumuz değil, tüm Kozanlıların yoludur. Bu yol Cumhuriyet Halk Partisi'nin yoludur. Hep birlikte başaracak, hep birlikte kazanacağız.
Bu vesileyle görev süresi boyunca partimize ve örgütümüze değerli katkılarını sunan emeklerini hiçbir zaman inkar edemeyeceğimiz mevcut, mevcut ilçe başkanımız ve yol arkadaşımız Nurcan Eroğlu ve yönetimin, yönetimine çok teşekkür ediyorum. Kendisinin özveri, özverili çalışmaları partimiz için kıymetli bir miras olarak bizlere yol göstermeye devam edecektir. Saygılarımla Cumhuriyet Halk Partisi adayı Sinan Karakoç. Tüm partili yol arkadaşlarımız da bu yürüyüşe, bu katılıma birlik ve beraberlik içerisinde olmaya davet ediyorum. Diğer e, adaylarımız da buraya hep birlik ve beraberlik için, içerisinde yürümeye, bu yola, yürüyüşe davet ediyoruz. İlçe başkanlığında tek çatı altında birleşmeye. Hepinize çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunları buraya alayım.